Domuz girmiş değil mi abi?
Domuz be kardeşim. Şuraya bak.
Bak nasıl yemiş kafasını, çek Emre bunları. Eyvah eyvah. Bak nasıl sömürmüş.
Vay.
Tam beklemelik yer anasını avradını sikeyim.
Bu nasıl bir zarar be kardeşim?
Buraya herhalde bir kalaba girdi abi.
Abi bunlar çok kalın.
Oha.
Eyvah. Burasını ne yapmış?
Tarlaya domuz girmiş.
Cemal abi bir girdi buraya. Ananın manyağı.
Bu ne?
Evet.
Eyvah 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 eyvah. Olmaz böyle bir şey ya.
Cemal abi sürü mü girmiş abi?
Evet.
Vallahi.
Eyvah.
Güzel abi.
Burası Sebahattin abi mi?
Abi abi.
Yazıklar olsun ya ulan.
Aman be abi.
Anasının amı ya. Bu ne ya?
Eyvah eyvah.
Bre. Bre anasını.
Vay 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 vay.
Yuvarlamışlar buraya abi.
Eyvah. Abi ne kaçmış bunlar be. Bak.
Yazık.
Yazık olmaz mı abicim? Bak dünyanın zararı var burada.
Abi tarlayı çoğunu götürmüş bunlar.
Of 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 of.
Oo. Abi bunlar buraya bayağıdır dadanmış ama ya.
Abi 100 tane var mıdır bu be?
Abi bu bir akşamda mı kaç akşamda yapmışlar bu? Yok. Yok. Eyvah eyvah.
Aa, yazık günah adamın tarlaya bak.
Bir 20'de gezmişler be kardeşim. Öyle ilerlere baksana Selahattin ileriye.
Abi düz ara gitmiş ya.
Eyvah eyvah.
Abi sürü girmiş sürü.
Vallahi çok kalabalık.
Dolaşmışlar burada.
İlerlere.
Cemal abi taze değil galiba.
Sade var mı diye baktım ama yani belki de birkaç akşamda olabilir Serhat.
Olabilir. Üh, anasını sikeyim ben bunlara.
Abi bu ne ya? Bir de Sebahattin abi. Eyvah Selahattin buraya bakar mısın?
Emre çek onu bana.
Oh oh oh.
Cemal abi.
Efendim?
Sol tarafında bir alt sıra dibe kadar kırık. Emre sol tarafında bir alt sıra.
Bak abi dibe kal.
Bir alt sıra, bir alt sıra, bir alt sıra. Orası.
Eyvah eyvah eyvah.
Sürü abi, burası bir günde olacak şey değil bu.
Yok yok, bir gün olacak.
Hem sürü girmiş buraya hem hani dadanmışlar. Öğrenmişler burayı. Çözmüşler.
Bu ne be abi?
Abi buralar hep kötü.
Tamam.
Üst tarafta var.
Tamam.
Sabri abinin o.
Buradan oraya.
Eyvah be abicim be.
Cemal erken ya bugün.
Erken. Oh lele. Sebahattin şartellerim attı.
Geçiler. Vallahi ya.
Şartellerim attı bak.
Nereden baksan 1,5 depo güveni var burada.
Var. Var abi.
Tekrar beslemesi var.
Var abi.
Bre.
Yazıklar olsun ya.
Nereden gelmişler belli. Onlar yine o şeyden gelmiş. Çaylardan burada. Durmalık var.
Dırmalık o gülüklerde tabii.
Orada onlar. Şu an için orada.
Oradadır.
Evet. Başka yerde yok öyle yatak.
En yakın orası mı?
He?
En sote orası.
Tabii yatak yok başka yerde.
Taze yok Sebahattin abi.
Taze var aşağıda biraz ya.
Aşağıda değil mi?
Aşağıda biraz.
Vallahi
Ya ne ya. Sırayla kırmış yani.
Arman arman dönmüş. Arman arman.
Ama kalabalığı zarar var ama böyle yok. Var mesela içinde orta yerinde. Sayılmaz o kadar.
Tarlaya girdi abi. Kalabalık galiba bunlar abi.
Herhalde kalabalık.
Abi o videoya çekmiş ya abi, hani 50-60 tane geçiyor.
Ya burada
Evet.
Öyle bir sürü girmiş buraya.
Öyle bir o sürünün geçtiği yerde bu istikamet.
O doğru evet.
O sürünün geçtiği yer bu yol boyu işte.
nereden gelmiş orada?
Hani onlar Sebahattin abi sabaha karşı Turan abiler saat 6.30'da gelirken asfaltın karşısına geçmişler o kalabalık sürü o tarafa.
O taraf.
Belki de buralardan bir yerden çıktılar, oradan da geçtiler.
Evet.
Evet.
Abi.
Teneke gelmek lazım. Birkaç tane alsaydım. Bu ağacı, işte ağacı, tenekeden de korkar onlar. Ha. Vuruyor teneke birbirine. Böyle rüzgarda vurur.
Abi çok fena.
İp gelmiş mesela şey Fatih abi. Yani
Fatih abiden çok kötü burası ya.
Fatih abinin tarla yanında
orası da kötü gece diye sen pek göremedin. Orası da kötü ama bu kadar değil tabii sağ ol.
yapacağım mısın?
Kilo kilo geçen sene teneke astım bir de şey.